Merhaba değerli ŞavşatTV izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Deva Partisi Yıldırım İlçe Başkanı Sayın Şener Temur. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Programımız iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde kendinizi tanıtıyorsunuz. İkinci bölümde de gençlerden gelen soruları size yöneltiyorum başkanım. İlk önce sizi tanımakla başlayalım. Şener Temur <clears throat> kimdir? Mesleği nedir? Nelerle uğraşır?
Elif Hanım, öncelikle böyle bir programda sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum.
Teşekkür ederiz.
Özellikle Şavşatlı gençlerin artık dijital medyada da yer alması bizi gayet mutlu etmekte. Ben Şener Temur, aslen Artvin Şavşatlıyım. 1979 doğumluyum. Memur bir baba ve ev hanımı bir annenin oğluyum. Evliyim, iki kızım var. 1997 Sağlık Meslek Lisesi Sağlık Memurluğu Bölümü, 2001 Optisyenlik Bölümü, Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve 2005 yine Cumhuriyet Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Beden Eğitimi Öğretmenliği Bölümü mezunuyum. Uzun yıllar sağlık memurluğu yaptıktan sonra 2010 yılında kendi kurmuş olduğum Yıldırım ve Gürsu'da olmak üzere iki tane optik mağazam var. Adasel Optik isminde. Adasel Optik ismi kızlarımın ismi. Onların nasibiyle kurmuş olduğum bir firma. Ada ve Asel isminde iki kızım var. O isimle de kurmuş olduğumuz firmada hala çalışmaktayım.
Peki başkanım, fanatik bir Galatasaraylı olduğunuzu öğrendik.
Evet.
Galatasaray'ı maçlarını falan izliyor musunuz? Ne kadar destekliyorsunuz?
Şöyle Elif Hanım, spor geçmişimiz olduğu için aynı zamanda belki de beden eğitimi öğretmenliği bölümüne yönlenme sebebimiz de buydu. Uzun yıllar spor yaptım, amatör futbol oynadım. Bunun dışında da tabii gönlümüz doğuştan beri bir fanatik Galatasaraylıyız. Ve şu anda kızlarımın ikisi de aynı şekilde fanatik Galatasaraylıdır. Galatasaray maçlarını izlemeye çalışıyorum müsait olduğumuz sürece. Hatta çocuklarımla beraber izlemeyi seviyorum. Eşim de Beşiktaş'ta olduğu için bazen derbilerde evde çakışma yaşanıyor ama tatlı bir çakışma tabii bu.
Çakışma oluyor yani. Peki başkanım, Şener Temur gençlere, geleceğe nasıl bakıyor? Neler görüyor?
Şener Temur aslında gençlere çok değer veren, gençlerin fikirlerini önemseyen, onların dertleriyle dertlenen, sevinciyle mutlu olan bir kişilik yapısına sahip. Ki geçmiş dönemlerde yapmış olduğumuz çalışmaların genelinde hep gençlerle beraberdik. Bu spor özelinde de gençlerle beraber çok büyük başarılar elde ettik. STK geçmişimizde de ve şu anda siyasette de yine yönetim kadromuzun geneli gençlerden oluşuyor. O yüzden gençler benim için çok kıymetli.
Bir önceki dönem Bursa Şavşatlar Derneği Dernek Başkanlığı yaptınız ve çok da başarılıydınız. Hemşehrilerimizin de bildiği üzere derneğimizin yer sahibi olmasında büyük bir önem taşıyorsunuz. Hatta öğrendiğimiz kadarıyla adaylık sürecinde bir memleket meselesi sloganıyla bu yola çıkmışsınız. Şimdi sizin o zamanki başkanlık sürecinizi, yönetiminizi ve şu anki yönetimi karşılaştırmak gerekirse neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle söyleyeyim. Yaklaşık olarak 2010 yılında o zamanki dernek başkanımız Kirman Balcı yönetiminde ben yönetim kurulu üyeliğiyle ilk STK serüvenim başladı. Daha sonra şu andaki mevcut federasyon başkanımız Sayın Murat Aydın'la birlikte yine 3 yıllık bir dernek yönetim kurulu üyeliğimiz devam etti. 2020 yılında da kongre sürecinde bir memleket meselesi diyerek adaylığımı açıkladım dernek başkanlığına. Cenab-ı Allah nasip etti. Sağ olsun yönetim kurulumuzun ve çok değerli Şavşatlı hemşerilerimizin desteğiyle de kısa sürede derneğimize bir yer satın aldık. Tadilatını bitirdik ve kullanılır hale getirdik. Tabii o süreçte sizler de biliyorsunuz ki dünya genelinde pandeminin yoğun olduğu çok zor şartlardı. Bu zor şartlar içerisinde bizler pandemi bir bahane değil diyerek daha fazla çalışma gayretiyle üyelerimize daha fazla ulaşarak dernek yerimizi aldık. Borcumuzu da çok kısa sürede bitirdik. Ve şu anda siz gençlerimize kullanmak için de gördüğünüz gibi bıraktık. Bizim o zamanki 2 yıllık dernekçilik yönetim şeklimiz genellikle tadilat ve dernek üzerine geçti. Binayla geçti. Bu süre zarfında biliyorsunuz dernekler kapalıydı.
Evet.
Kapalı olduğu için de çoğu dernek kirasını ödeyemez hale geldi. Bir kısmı kilit vurdu, kapatmak zorunda kaldı ama biz bunun en büyük meyvesini kendi derneğimiz olduğu için hiçbir kira ödemiyorduk. Çok rahatlıkla kullanabiliyorduk. Belki sizler de biliyorsunuz o süre zarfında okullar da kapalıydı, dershaneler de kapalıydı ama biz özel hocalar tutarak Şavşatlı gençlerimize, derneğimize özel dersler verdirdik. Ki bu dersler sonucunda bir kısım öğrencimiz 8. sınıf çocuklar özellikle sınavlarda başarı elde ederek Anadolu ve Fen Liselerini kazananlar oldu. İngilizce kursları açtık o süre zarfında yine. Aslında biz de dernekçiliğin biraz işleyişini değiştirdik. Yani oyun ve kahve kültüründen çıkararak pandeminin belki de bize vermiş olduğu en iyi mükafat buydu diye söyleyeyim. Bu vesileyle derneğin işleyiş şekli değişti. Oyunu kaldırdık tamamen. Dernek üzerinde şu anda bilmiyorum burada gözüküyor mudur? Logo çalışmamızı yaptık. Daha önce Kültür Yardımlaşma Dayanışma Derneği olan Bursa Şavşatlar Derneği'ni sadece Bursa Şavşatlar Derneği olarak ismini değiştirdik. Ve bunların hepsini biz patentini aldık. Logoda dahil patentini aldık. Biz bunları yaparken Kongre sürecimiz yaklaştı ve kongre sürecimizde de herkes ya pandemide zaten başkan hani o koltuğuna bile oturmak nasip olmadı. Bundan sonraki süreçte devam edecektir diye beklerken ben ilk kongremde bizden daha iyi gençlerin yerimize gelip daha başarılı işler yapması için ilk kongremde aday olmadığımı açıkladım. Ve şu andaki mevcut başkanımız Sayın Okan Torun'a devrettim. Ama şu anda görüyorum ki belki 2 yıllık sürede o kadar başarılı görüken çalışmamızın en büyük meyvesini bizden sonraki yönetime bırakmakla ben bu meyveyi yaşamış oldum ya da almış oldum. Bence hayatımda yapmış olduğum en önemli kararlardan bir tanesi buydu. Ve şu andaki dernek yönetiminin, özellikle başkanımızın çalışmaları gönül rahatlığıyla bırakmamız gerektiğinin sonucunu gösterdi bize. Çok mutluyum. Onların yapmış olduğu her çalışmada sağ olsunlar, onlar da bizi işte önceki yönetim diye kenara atmadılar. Gördükleri her yerde, yapmış olduğu her projelerde bizi onur etmeye çalıştılar. Bence çok başarılı ve güzel işler yapıyorlar. Bizler de süremiz bitti, yönetimimiz bitti diye kenara çekilmedik. Elimizden geldiğince her türlü destek olmaya çalışıyoruz. Aslında daha önce de ben bunu söylemiştim. Bizler kartopu misali büyüyerek çoğalıyoruz. Yuvarlandıkça, zaman geçirdikçe, etkinlikler yaptıkça daha da büyüyoruz, daha da güçleniyoruz.
Yani başkanlık süreciniz bitti diye kenara çekilmediniz.
Evet.
Hala desteklemeye devam ediyorsunuz. Özellikle derneğimize ve eğitime gösterdiğiniz hassasiyetten dolayı da size müteşekkir olduğumu belirtmek isterim.
Teşekkür ederim.
Şimdi genç arkadaşlarımdan gelen soruları size ileteceğim. Siz de bunları cevaplayacaksınız. Hazır mısınız?
Gençler bizi terletmesin sonra. <laughs>
<laughs> Bakalım başkanım. Partiniz gençlere ne vaat ediyor? Biz gençlerin geleceği için neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında partimiz vaatte bulunmuyor. Tamamen icraat. Sebebi de şu. Siyasette biliyorsunuz ki yıllardan beri aynı siyasi yüzler, aynı siyasi kişilikler bulunmuş olduğu makam mevkilerden ya kalkmıyor ya da altlarına birilerini yetiştirmedikleri için yerlerine gelecek kimseyi bulamıyorlar. Ama Deva Partisi siyasi arenada baktığınızda lideri olarak Sayın Ali Babacan'ın en genç siyasi kişilikli bir lider. Onun dışında parti tüzüğünde gençlere ayırmış olduğu kota çok önemli. Ve siyasette %50 siyaset yapmamış kotası koyarak kadrolarına bizim gibi hiç siyaset yapmamış il ve ilçe başkanlıklarına yer veriyor kendisi. Sizce gençlere yeterince değer vermemiş mi oluyor burada? Bence şu andaki siyasi konjüktürde gençlere en çok önem veren parti Deva Partisi ve başkan olarak da Sayın Ali Babacan.
Peki partinizde yüzde kaç oranında gençlere yer veriyorsunuz?
Şöyle taban kotası bizde %20 olarak gözüküyor. Kadın kotası da %35. Ama ben şunu söyleyebilirim. %20 taban kotası ama %70, %80'lerde bizim kadrolarımız genç olarak. Çünkü genel başkan yardımcılarımızın çoğu genç. İl ve ilçe başkanlıkları, yönetimlerinin %60-70'inden fazlası genç. O yüzden gençler bizim Deva Partisi içerisinde her kademede yer alıyor, aktif olarak yer alıyor.
Peki bu oranda bulunan gençlerin parti içerisinde ne gibi görevleri var?
Şöyle, diğer siyasi partilerden bizi ayıran en temel özellik, diğer siyasi partilerde gençlik kolları var, kadın kolları var. Bizde gençlik politikaları, kadın politikaları var. Yani benim bulunmuş olduğum ilçe başkanlığımda benim altımda gençlik kolları diye bir kol yok. Ama benim başkan yardımcım gençlik politikaları başkanı. Bir başkan yardımcısı sıfatında. Gençlerin hepsi aktif olarak görev alıyor bizde.
Sizce gençlerin siyasette yaşadığı zorluklar nelerdir ve bunu nasıl aşabilirler?
Gençlerin siyasette yaşadığı zorlukların başında aslında şu geliyor. Kendinden önce siyaset yapan kişilerin yıllardan beri aynı koltuktan kalkmamaları. Çünkü ne kadar çalışsa da belli bir zaman sonra o cesaret gelemiyor. Çünkü yılların milletvekili, yılların bakanın önüne geçme şansı olmayabiliyor. Bu bir engel. Ama biz parti olarak bunun önüne geçmek için işte %50 siyaset yapmamış kotasıyla bunu ekart etmiş durumdayız. Gençlerin aşmasının en temel sebebi bir, cesaret etmeleri gerekiyor. İki, bencil olmamaları gerekiyor. Çünkü bu hayatı tek başımıza yaşamıyoruz. Bulunmuş olduğumuz toplumda sadece ben rahat edeyim diye, ben iyi yaşayayım, kaliteli yaşayayım ya da ben isteklerimi yerine getireyim diye yaşamamız gerekiyor. Bu topluma ben değil biz bilinciyle bir şeyler katmak için siyasetin her kesiminde cesaretimiz kırılmama noktasına ya da kırılma noktasına gelene kadar mücadele etmemiz gerekiyor.
Yani sizin amacınız geçmişten beri süregelen aynı algıyı, düşünceyi değiştirmek, bunu kırmak, öyle mi?
Evet.
Siyasetle uğraşan ya da uğraşmak isteyen gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Şöyle söyleyeyim. Bunu iki maddede açıklayabilirim. Bir tanesi siyasetin bana göre bir altyapısı STK'lar. Bulunmuş olduğu STK'larda gençlerin çok aktif olması gerekiyor. Çünkü burada hem bir okul gibi düşünün. Yani siyasetin aslında altyapısını STK'lardaki yapmış olduğunuz çalışmalar, o sosyalleşmeler sizi siyasette çok daha iyi bir konuma getirebiliyor. İkincisi de yapmış olduğunuz çalışmalarda gerçekten bu toplum için ben de varım diyebilmek gerekiyor. Burada kalkıp da ya Acaba yaptığım yanlış mı? Acaba işte toplum buna ne der? Yerine hatalarımızı hata yaparak daha da üzerine giderek doğruları bulma bilinciyle hayata bakmamız gerekiyor. Çünkü 60 yaşında yapmış olduğumuz hatanın geriye dönüş olmayabilir. Ama 20 yaşında yapmış olduğunuz hatayı toplum çok çabuk absorbe edebilir. Belki görmezden bile gelebilir. Ama bu hatalar bize gelecekte çok daha sağlam temellerle yere basmayı ya da siyaset yapmayı gösterir.
Hatalardan ders alarak yola devam edeceğiz diyorsunuz.
Evet.
Z kuşağındaki gençlerin siyasete bakış açısı nedir sizce? Nasıl?
Şimdi Z kuşağı demiş olduğunuz kuşak aslında benim fıtratıma yanlış geliyor. Çünkü ben kızımdan öğrendim, ben alfa kuşağıymışım. İşte alfa kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı, bu aslında kuşakları bir sanki ayrıştırma, birbirinden koparma gibi algılıyorum. Bana göre yanlış. Ama toplum artık bunu kabullenmiş olabilir. Ama Z kuşağı dediğimiz şu andaki yeni jenerasyon bence çok aktif. Hayatın her alanında bizden daha aktifler. Ben hatta şunu söyleyebilirim. Benim 10 yaşındaki kızım belki benden 20-30 sene hayata çok daha önce başlamış gibi geliyor bana. Aslında çok iyi ama bir taraftan da korkuyorum. Sanki çocukluğunu yaşayamamış, çok daha hızlı büyümüşler gibi geliyor.
Peki başkanım, hem yönetiminiz hem de partinizle birlikte gençlerle iletişimi nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, yönetim kadromuzun çoğu genç. Gençlik Politikaları Başkanımızın altında kendi kurmuş olduğu gençlik ekipleri var. Bunlar sürekli sahada çalışıyorlar. Hatta bugün de bizim yine bir saha çalışmamız var. Sahada zaten gittiğimizde inanın ki özellikle partimiz açısından söyleyeyim, gençlerimize çok büyük teveccühü var. Belki liderimizden, çünkü Ali Babacan'ı her kesim çok beğeniyor ama gençler gerçekten belki Ali Bey de teknolojiyi kullandığı için gençlerin gönlünde taht kurmuş. Ekonomist bir lider. Bir de siyasi geçmiş çok temiz olduğu için inanın ki bizim anlatmamıza bile gerek kalmayabiliyor. Çoğu zaman gençler evet. Hatta şöyle bir anımı anlatayım. İzmir'de bir saha çalışmasındaydık. Saha çalışmasında giderken esnaflardan iki tanesi ayağa kalktı. Tabii biz olayın ne olduğunu bilmiyoruz. Biz sandık ki biz geldiğimiz için karşılamak için ayağa kalktılar. Biraz muhabbet sohbetten sonra aralarında bir tanesi şunu ifade etti. Dedi ki siz gelirken arkadaşım dedim ki ayağa kalkalım. O da sandı ki hani siyasi parti geliyor, bu partiyi sevmiyor, içeriye geçelim anlamında ayağa kalkalım diye düşünmüş. Ben de tamam içeriye geçelim dedim. Yok dedi, yanlış anladın sen beni dedi. Gelen parti dedi Ali Babacan'ın partisi. Saygıdan ayağa kalkmamız lazım dedi. Bu bizi çok duygulandırdı. Yani bu benim belki hayatımdaki, siyasi yaşamımdaki en temel örneklerden bir tanesidir.
Bir sonraki sorumla devam ediyorum. Dernek başkanlığı mı, siyasi parti başkanlığı mı? İkisini karşılaştırmak gerekirse neler söylersiniz?
Şimdi aslında ikisi de birbirinden hem iç içe hem çok farklı.
Ayrı şeyler. Evet.
Yani dernek başkanlığı çok zevkli, çok keyifli. Şöyle çok keyifli. Yönetimdeki bulunan kişiler senin kendi hemşerilerin. Aynı kültürden birlikte belki bugüne kadar evveliyatı olan insanlar. Yediğin yemeğin ismini sen de biliyorsun, o da biliyor. Her gün aynı yemeği aynı kişiler evinde yiyor olabilir, pişiriliyor olabilir. Ama siyasette öyle değil. Siyasette 82 ilimizin, 7 bölgemizin farklı insanlarıyla aynı çatı altındasın, aynı amaç doğrultusunda hareket ediyorsun. Bu hem bir ekstra kültürel zenginlik anlamına geliyor, hem de uyum anlamında biraz daha böyle derneğe göre biraz daha karmaşık geliyor. Ama ikisi de keyifli ve ikisi de zevkli.
Şu anda parti çalışmaları nasıl gidiyor başkanım?
Parti çalışmalarımız bizim Türkiye genelinde çok aktif, çok hareketli. Artık son düzlüğe girdik. Daha seçim startı her ne kadar verilmedi, seçim günü açıklanmadıysa da biz sanki yarın seçim varmış gibi hareket ediyoruz. Şu anda partimiz özellikle Sayın Ali Babacan'ın siyasete farklı bir ivme kazandırdığını şöyle ifade edebilirim. Bugüne kadar siyasetçiler hep gelmeden önce vaatlerde bulunurlardı. Ama Deva Partisi'nde vaat yok, icraat var. İcraatlarımızda biz şu anda 17. eylem planımızı açıkladı Sayın Genel Başkanımız. Yani seçimin ertesi günü iktidara geldiğimizde 30, 60, 90 ve 360 günde neler yapacaklarımızın hepsini maddeler halinde açıklayacak her konuyla ilgili eylem planları ortaya kondu. İşte sağlıkla, tarımda, dijitalde neler yapılacağıyla ilgili eylem planı 17 tane açıklandı, 21 tane, yani 4 tane daha eylem planı açıklanacak. Ve bunların hepsi belki 100-150 madde arasında maddeleri var. İşte sağlık eylem planında 150 madde var. Ama şunu demiyor, bunlar yapılacak demiyor, bir nokta koymuş değil. Yine eksiğiyle, işte neler yapılabilirliğiyle üzerine ilaveler yapılabilir. Tekrar bir düzenlemeye gidebilir şekilde çalışmalar yapıyor. O yüzden Genel Başkanımız Deva Partisi olarak vaat değil icraat. Biz hiçbir vaatte bulunmuyoruz ama geldiğimizde yapacaklarımızı bugünden ortaya koymuş partiyiz.
O zaman neler yapacaksınız sorusunu yöneltmiyorum.
Evet.
Çünkü gayet net bir şekilde verdiniz. Hem STK hem de siyasi partilerde bulunmanın sebebiyle her iki tarafı da gayet iyi biliyorsunuz başkanım. Sizce sivil toplum kuruluşları ve siyasi parti ilişkileri nasıl olmalı?
Şimdi aslında her ikisinin temelinde de sohbet ve muhabbet var. Yani siyasi partilerde de, derneklerde de insan ilişkilerinin iyi olması gerekiyor. İnsan ilişkileri iyi olduğu zaman biz size şunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Biz dernek yönetimindeyken çok farklı siyasi partideki yönetici arkadaşlarımızla aynı çatı altında görev yaptık biz. Aynı amaç doğrultusunda. Ama bizim siyaset hiçbir zaman ön kimliğimiz olmadı.
Dernek açısından söylüyorum. Siyasi arenada da sahaya çıktığımız zaman biz işte şu partiliymiş, bucuymuş, şucuymuş şeklinde hiç kimseye böyle söylemde bahsetmiyoruz. Bizim için hepsi ülkemizin çok güzel insanları ve geleceği onlarla beraber kurup onlarla beraber inşa etmek istiyoruz. O yüzden kimse ayrıştırma ya da ötekileştirme durumunda değiliz.
Böyle bir ayrıştırmaya girmiyorsunuz.
Evet, evet.
Başkanım, sorularım burada sona erdi. Şimdi her program sonunda konuğuma yaptığım bir uygulamayı size de yapacağım. Tek kelime söyleyeceğim ve sizden de tek cevap isteyeceğim.
Tabii.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Deva,
Umut.
Şavşat,
Memleket.
siyaset,
Mücadele.
dernek,
Hemşeri.
adalet, yeşil,
Hukuk. Artvin.
Adasel,
Kızlarım.
spor,
Sağlık.
Melike,
Aşk.
dostluk,
Kardeşlik.
ekonomi
Ali Babacan.
ve son olarak Babacan.
Lider.
Başkanım, sorularıma verdiğiniz cevaplarınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün buraya davetimize icabet ettiğinizde ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz başka şey var mı?
Ben böyle bir programda sizlerle beraber olduğum için tekrar teşekkür ediyorum. Yine söylüyorum. İyi ki de biz bırakmışız. İyi ki de sizler gelmişsiniz. Çünkü teknolojiyi bizden daha iyi kullanıyorsunuz ve bizden daha iyi işler yapabileceğiniz bugünkü bu stüdyoda gördük zaten. İnşallah bundan sonra çok daha güzel işler yaparsınız. Bunları yaparken de bizleri de yanınızda birer destekçi olarak görmenizi istiyoruz. Ben teşekkür ederim tekrar.
Destekleriniz için tekrar teşekkür ederim.
Sağ olun.
Değerli ŞavşatTV izleyicileri, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.